Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Light the shit up.
Aa, bombayı uçtu. <laughs> Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün P U B G Mobile'de efsane bir maçla karşınızdayım. Full izlemenizi öneriyorum arkadaşlar. Kankam bir de videoya geçmeden iki saniyeni ayırıp kanalıma abone olup videoyu da beğenirsen gerçekten çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Haydi şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Haydi bakalım. Oo, geldiler, yanımızdalar. Gel hele gel. Gel gel. Oo, bir iki kişi daha var. Abla bak yanımıza geldi, koşuyorlar. Silah silah. Aa, o M P buldum.
Hiçbir şey yok.
Bayıldı abla bu. Abla pompalım var.
Emre.
Tamam, bunlar temiz abla.
Silah geldi.
Aynen önümde o da.
Hala silah yok.
Birini daha baydım.
Ne olur ne olur dur dur. Tabanca mı?
Temizler abla. Tamam. Tabanca bulmuş sadece. Diğerinin bir tane.
Burada biri var.
Geliyorum. Hay. Abla. Seversin.
Allah A K sağ ol.
Yapıştır.
Skarı da var ha.
Ha, bir daha geldi, bir daha geldi. İki kişi.
Değil o zaman. Burada önümde.
Bot o bot. O da bot galiba. Tamam. Bu da M yedi bulmuş. O zaman onu da ben alayım, dur abla. Pompimi attım. iki x de attım abla seversen. Ben burada birini daha vurdum. O adamda M dört falan vardı bak. Yere bakalım.
Gerçek o.
Gerçek
Arkada da var.
bot zannettim ya.
Ben kastını gördüm. Geliyor da. Solda.
Tamam, o da öldü. Vallahi bot zannettim abla ben bunu.
Ben de bot sandım.
Nereye lootlamış la bu? Oha. Dur bak anasını.
Ve kaç leş?
Abla sekiz.
Emre gel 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 çabuk.
Ne oldu? Kör olduk. Alt.
Bir tane daha geldi.
Nerede? Gördüm. Tamam, o da öldü. Neler oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor hayatta?
Ya şu Emre olduğum evin alt katında bir tane beş yorum atıyorum.
Abla bekle. Abla bombayı aşağıya attım. Dikkatli ol. Abla baydı beni ya. Aa, bombayı uçtu. Hehehe.
Şu palyaçoya
Tamam.
bak. Biri var abi.
Bastım. Kim? Git bas.
Bilmiyorum.
Bastım. Kesin dolu abi. Böyle.
Üç X ister misin? Aa, denize biri yüzüyor.
Nerede?
Burada burada. Attım.
Yok abla, bende var. Bende altı var hatta.
Aha.
Oo. Nereden sıktı o? Göremedim tam. Gözükmüyor ya. Oynuyorum abla.
Eğimde kal istersen.
Abla bir tane adam görme bombası attım.
Arkadan da geliyor. Oğlum hala aracı.
Canı yok abla onun. Helalsin.
Ne aracı hala sıkar.
Fark ettim, fark ettim oldu. İkiye aldım. Ve şu üç x'i de aldım. Neyse sıkıyor herhalde bak. Geçtik bu yöne şimdi. Bak şimdi aracı görüyordu.
Aa, V S S deniyor galiba.
Hala deniyor mu?
Yok. Şu anda kesti denemeyi. Ama abla denizden gelenler olacak gibime geliyor ama Luna Park'takiler.
Allah'ım verdi.
Alanı gördün mü peki abla? Alanı gördün mü abla? Abi sıçtık. Yüzeceğiz. Planör mülönör yok herhalde.
Abi şaka gibi ya.
Sıçtık, Cafer bez getir oldu şu anda bu. Abla şu tepeyi aldık aldık. Alamadık, naneyi yedik. Maşallah. Abi ya. Saçmalığa bak.
Herkes yüzecek.
Aynen aynen. En hızlı biziz herhalde şu an. Keşke şuradan yüzeydik. Neyse ya.
Luna Park'a çok. Bence Luna Park'takiler hala çıkmadı.
Aynen abla.
Alırsak hemen zaten.
Bu tepeyi alan win'i aldı abi. Ben de enerji içiyorum.
Bak o.
Aynen aynen. Bileydik buraya atacağını. Çok ya palyaço dedeye keşke sonra.
Biri atladı.
Nereden?
Önüme. Baydım onu.
Çok iyi. Çok iyisin. Onun kankisi de yolda abla o zaman. Onun kankisi de geliyor. Nerede Biden abla tam olarak?
Tam şurada baydım artık. Ya da atlamış da olabilir kankisi.
Aa kankisi de şuraya gitti, şu yöne. Çok uzak ama. Paraşütle indi. Aynen bak abla önümüzde geliyor. Tamam o da öldü.
Benim leşim gel geldi.
Tamam. Abla çok iyi.
Emre şöyle bir atıyorum. Denizden yüzenler olabilir.
Var var abla, denizden yüzenler vardır. Minimum bir ekip var bence denizde.
sekiz x var burada. M yirmi dört var.
Aa gemiyle geliyorlar abla. Abla teaming teaming teaming.
Oha team patlat patlat patlat. Beni kaldır.
Teaming yapıyorlarmış.
Kaldı. Bak bak bak.
Allah'ını seviyorsan.
Şöyle gözümün önünde can basmam yok. Çıkacak kardeşim.
Boğulacaksın oğlum.
Çıkacak Emre.
At kardeşim.
Çıktı.
Nereden?
Burada bir yerdeydi.
Aa, abla bak gördün.
Bak bak bak.
Tamam. Yer mi lan Anadolu çocuğu o teaming'i? Haydi bakalım.
Geri çekilmeseydi.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.
This is the future.